Merhaba arkadaşlar, ben Super Smash bugün sizlerle Öylesine Oynuyoruz serisinin ikinci bölümünde de karşınızdayım. Bugün sizlerle Hellrider oynuyoruz. Ee, güzel bir oyun, böyle küçük tatlı Crossy Road gibi bir oyun. Ee, ben biraz denemiştim. Skorum yirmi üç. Bak şöyle. Hop. Ha. Böyle arkadaşlar, şuradaki iskelet gibi yaratıkları öldürerek şey yapmaya çalışıyorsunuz. Kontrolleri çok zor arkadaşlar. Böyle basit göründüğüne bakmayın. Böyle o şöyle bırakayım. Mesela bir tarafa kendi gidiyor. Siz onu yönlendiriyorsunuz. Bıraktığınız zaman da o tarafa gitmeye devam ediyor. Zor onun için. Aa, geçemedim oradan. Ah, neyse. Of, guard point yaptım ama olmadı. Günlerden beri arkadaşlar sadece Five Nights at Freddy's çekiyordum. Sonunda farklı bir şey geldi. Oo. Aa, boss savaşı. Aa, of, patladım hemen ya. Neyse. Bu arayı bitirip boss savaşına gireceğim. Hadi. Şöyle eğlenceli bir oyun ya. Çok da arkadaşlar yer kaplamıyor. Şimdi unuttum. Ee, de megabyte yani gigabyte falan değil. Eğlenceli bir oyun bence. Ah. Ve fark etmemişsinizdir zaten, ekran değişiyor. Boss. Boss bir ha. Aynen. Şu boss'u yeneceğim bu sefer. At bombanı hadi ezik şey. Onu almam gerekiyordu sanırım, aynen. Onu al. Tamam, güzel. Bizim de bombamız oldu. Aa, patladım. Boss savaşı. Neyse, bayağı oynadık boss savaşında. Hop, tekrar. Şu yandaki lavaları kaldırsalar, böyle su falan yapsalar bence, yani bir de daha güzel bir isim koysalar, ne bileyim, Hellrider. Cehennem sür, e, sürücüsü gibi bir şey oldu. Neyse, yine de çok güzel bir oyun.
Hop. Great. Aa, çarptım. Şu yanda Mega Checkpoint diye bir şey oluyor arkadaşlar. Zaten böyle bir yerden başlamıyorsunuz. Böyle kahverengi bir yerden başlıyorsunuz normalde. O Mega Checkpoint'e bastığınızda öldüğünüz yerde şey yapıyor. Hop buraya gel. Ee, olduğunuz yeri checkpoint yapıyor ve sürekli oradan başlıyorsunuz artık. Ben yaptım onu. Buradan başlıyorum. Çok iyi hadi. Aa, geçemedim. Hadi. O böyle oynamak çok daha kolay boss'a karşı. Kolay dedim öldüm ya. Of. Aa, lava kaçtım. Oynaması zor arkadaşlar. O kadar kolay bir oyun değil. De tabii böyle kanser edebilecek bir oyun değil. O kadar kötü de değil. Hop. Git şuraya. Güzel boss. Alamadım bombayı, neyse. Hop, geçeceğim boss'u, aldım bunu. Anladım, onu patlatmam gerekiyor ama neyse, tamam, canımız vardı. O da can getiriyor arkadaşlar. Hop. Patladım, neyse. Şu boss savaşını bitireceğim ben. Hop. Son kez daha oynuyorum. Boşver, bir kez daha oynayacağım. Of. Bağımlılık da yapıyor azıcık. Yani bağımlılık dedim böyle. Yani hadi son kez oynayacağım dersiniz. Bir kere de oynarsınız hani. Şey ama. Sakın yüklemeyin, bağımlılık yapıyor. Uyuşturucu bonsai gibi boş verin. Yani öyle bir şey değil.
Hop hadi boss savaşını geçeceğim. Aa of. Son kez. Bu sefer gerçekten son. Of. Hop şöyle diyelim, şurada bitirelim. Neyse arkadaşlar, bu bölümde seyrettiğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.